Topak topak olmasın diye şöyle ezerek kavururuz.
Emine teyze, ben burada hiçbir şey yapmıyorum ama.
Olsun, senin gölgen yeter.
Kayseri mutfağı denince akla gelen ilk yemeklerden birisi tabii ki de Kayseri mantısı. Peki Kayseri mantısı nasıl yapılır? Ön plana çıkan detaylar neler? Yanımdaki kıymetli konuğum Emine teyzemden detayları alacağız. Emine teyzeciğim, Kayseri mantısı muhteşem gözüküyor ama detayları neler?
Çok lezzetli olur, kavruk kavruk güzel olur. Kayseri mantımız var ama bugün size özel böyle yaptık.
Kayseri denince tabii mantının çeşidi de artıyor değil mi?
Çeşidimiz bol, çeşidimiz çok fazla.
En güzel hangisi teyzeciğim?
Hepsi de güzel ama bu biraz daha güzel, kavruk kavruk.
Biz bunu mu yiyelim?
Evet.
Vay güzel.
Kayseri'nin yağlamasını yapıyoruz.
Emine teyzemle şebitimizi açtık. Şimdi sıra ikinci aşamaya geçti. Teyzeciğim, şimdi ne yapacağız?
Şimdi buraya atıp güzelce pişireceğiz.
Hadi buyurun. Şimdi ben de yapabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Bakalım olacak mı?
Olur, olur. Ha.
Nasıl?
Sık sık dönecek ki denekli denekli güzel olacak.
Sık sık yapıyorum o zaman.
Ambarımız dolacak bu sene inşallah.
İnşallah. Bu ona mı işaret?
Evet.
Emine teyzemle birlikte şebitimizi hazırladık. İç harcımızı tamamladık. Şimdi sıraysa onları birbiriyle buluşturmaya geldi. Emine teyzem, ellerine sağlık.
Evet. Afiyet olsun.
Buyur o zaman başlayalım.
Tabii.
Emine teyzemle birlikte Kayseri yağlamasıyla birlikte tepsideki mantımızı yaptık, hazırladık ve soframıza koyduk. Şimdi tadına bakacağız. Teyzeciğim, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki nasıl yenir efendim? Çatalla mı?
Çatalla da yenir, elle de. Asıl elle yenir.
O zaman buyurun.
Evet. Şimdi buna biraz sarımsak koyuyoruz. Bak. Sarımsaksız hiç tadı olmaz.
Olmazsa olmaz.
Şimdi bunu böyle şu tabağıma alayım. Biz böyle yerdik bak. Böyle sararız. Böyle yeriz.
Bunun aslı budur.
Aslı budur.
O zaman buyur teyzeciğim.
Yiyeyim mi ama ayıp olmaz mı?
Estağfurullah, olur mu? Senden sonra da ben yiyeceğim. Yoğurt ve sarımsak olmazsa olmazlarımızdan hazırladık.
Evet. İstersen çatal.
Emine teyzem koydu. Ben de şimdi teyzeciğim müsaadenle mikrofonu sana vereyim.
Alırım dedim. Peçete.
Gerçekten muhteşem. Teyzeciğim afiyet olsun.
Evet. Kocasinan Belediye'mizin tesislerinde her yerde var.
Teşekkür ederiz.
Eskilerin tatlısı yani. Biz bunu unutturmadık. Devam ediyoruz.